Herkese merhaba, ben FakeDead ve Modlarla Survival'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. En son bölümde Muzaffer'i biraz daha değiştiriyorduk. Çünkü artık işimize yaraması için biraz daha farklı bir şekilde kazması lazım. Şimdi buraları şey yapmamıza gerek yok, ellememize. Buralarda hiçbir sıkıntımız yok. Bilgi alma önemli değil. Bunlar hala aynı kalacak. Şimdi ana tünel kazma. Ana tünel kazma hala aynı kalıyor. O dursun, onu değiştirmek istemiyorum. İlk hareket duruyor. Dönme. Bunu değiştireceğiz. Şimdi ben istiyorum ki eğer eski haline şimdiki haline döndürmek istiyorsam kolaylıkla döndürebileyim. Dolayısıyla şimdiki olan kodları tamamen silmek istemiyorum. Yani ne yapacağım? Şu kısım, bu kısım var ya, repeat'ten until'e kadar, bu şu aradaki boşluğu vermesini sağlıyor. İki blokluk. Yani eğer o kısmı silersem hiç boşluk olmadan küp bir alanı kazacak. Fakat silersem kendim bir daha eklemeyi unutabilirim. O yüzden bunların hepsini etkisiz hale getiriyorum. Bu yeşil yazı şu demek oluyor. Turtle'a diyorsun ki eğer bu yeşil yazıdan görürsen hiçbir dikkate alma diyorsun. Bunların onun için hiçbir anlamı yok. Direkt okumadan geçiyor. Bu yeşil yazılar normalde not almak için kullanılır. Ben şu anda direkt bu kodun bu kısmını iptal etmek için kullandım. Böylelikle şey olmuş oldu. Fakat olduğu yerde gidip gelir şu anki haliyle. Yani bir kere ileri gitmesi lazım sağa döndükten sonra. Kısacası şöyle yapacağız. Buraya bir tane kazi, kazye ve de kaza ekleyeceğim. Bu kazi, kaziye, kazaları ben kendim tanımladım. Ne yapması gerektiğini bunu söylediğimde en yukarıda fonksiyonlar kısmında. Yani normalde siz turtle açıp bunları yazarsanız hiçbir şey olmaz. Bu kaza ne demek mesela? Kaza deyince ne yapacak? Onu tanımlamanız lazım ona. Bunları yapacak. Daha sonra sağa dönecek. Tamam. Bu doğru oldu. Bu çalışmalı. Eğer sola doğru kazıyorsa ve bunları kendim sonradan ekledim. Eğer eskisi gibi tünel kazmasını istiyorsam bunları çıkarmam lazım diye kendime belirtmek için bunların da sağ tarafına çizgi çizgi koyacağım. Tamam. Daha sonra aynı şeyi burası için de yapacağız. Eğer sola doğru gidiyorsa da şey bırakmayacak. Boşluk.
Tamam ve de böylelikle burayı da etkisiz hale getirdik. Ve buraya da aynı yukarı yaptığım gibi kazi, kazye, kaz a diyeceğiz. Ve b eşittir 0'ı bunun altına ekleyeceğim ne olur ne olmaz diye. Yukarıda da öyle yapalım. Ve bunların önüne de tire tire koyacağım. Ne olur ne olmaz diye. B'yi 0'a eşitlemeyi bunların da altına alayım burada. B eşittir 0 diyelim. Şimdi küp alanı kazıyor şu anda. Bu yaptığım değişiklik de artık küp bir alanı kazıyor olması lazım. Merhaba Hüsnü. Fakat sorun şu. Küp alanı kazıyor ama ne yazık ki şey yapamıyor hala. Ender Chest kullanmayı bilmiyor. Ender Chest'i koyup bırakır. Dolayısıyla buna bir de Ender Chest'i kullanmayı öğretmemiz lazım. Şimdi Torch ve chest alma. Bu komut direkt buralar direkt şey yok. Bunu torch'u ve chest'i bitince gidip onları almayı öğretmeye çalışmıştım. Becerememiştim yazmayı. Bu kısmı direkt okumuyor. Bu kısmın tamamı direkt turtle için hiçbir şey. Çünkü buraya eğer testi 1 yaparsam bunları yap dedim. Ve test şu anda 1 değil. Yani burayı direkt atlıyor turtle. Bu kısım hiç yok. Hiç. Şimdi burada chest komutunu bulamazsınız. Çünkü ben chest koyma komutunu buradaki kazanın içine eklemiştim. O yüzden kaz A diye. Normalde kazanın açılımı kaz aşağı oluyor. Aşağının a'sı. Ben aklımda alınsın diye öyle yaptım. Altını kazarken onu yapıyor. Şurada. Ne yapıyor? Altını kazıyor. Eğer ve her altını kazdığında T'yi bir artırıyor. Eğer T torch sayısına eşitse, bu torch sayısı da size başta kaç blokta bir torch koyayım diye soruyor ya, o. Eğer yani size sorduğu kadar altındaki bloğu kazarsa 15. Şeyi seçiyor ve altına torch koyuyor. Eğer altındaki blok torch koyulamayan bir şeyse, yani mesela lavsa, birileri gidiyor öyle koyuyor torch'u. Bir eksiltiyor. Bu böyle diyelim. Şimdi burada da kontrolümüz var. Kontrol şu. Diyor ki seçteki item sayısı birden yüksekse seçte şuranda seçili olan slotu, mesela şu anda birinci slot seçili ya, o. Bir sonraki slota geç diyor. Eğer bu slotların 12 tanesini dolarsa, yani 4, 8, 12 şuraya kadar dolarsa çantası ne yapıyor? En son slotu seçiyor. Altına chest'i koyuyor.
Daha sonra birinci slotu seçiyor. Daha sonra çantasındaki her şeyi buna boşaltıyor. Ve şimdi altındakini kırıp çantasına geri alıyor yapmamız lazım bizim. Burayı değiştireceğiz sadece. Yani şöyle yapacağım. Nasıl yaparsak en iyi çalışır ki? Şöyle diyelim. Daha sonra bunları oraya koyduktan sonra diyeceğiz ki turtle nokta select 15. 15. slot mu oluyor, 16 mı? 16. Değil mi? Bir bakalım şurada ne demişiz? 16, evet, 16, 16. Şimdi geri 16'yı seçecek. Çantasını boşalttıktan sonra daha sonra turtle nokta dig down diyeceğiz. Böylelikle 16. slot seçiliyken sandığı geri kazacak, çantasını alacak. Daha sonra geri birinci slotu seçecek. Ve sonradan bunu geri eski haline çevirmek istersem diye de buraya eklediğim şeylere işaret koyacağım. Ve şu anda olmuş olması lazım. Şimdi bu ekleyip çıkarttığım 2-3 satırla artık bu kod ne yapıyor olması lazım? Birincisi Ender Chest'e uygun olarak çalışıyor. Yani çantası dolduğu zaman Ender Chest'e çantasındaki eşyaları atıyor. Ve Ender Chest'e daha sonra geri kırıp çantasını alıyor Turtle. Ve bir de şey yapıyor. Artık küp bir alan kazıyor. Böyle tünel kazmıyor. Şu anda onu yapmış olmam lazım. Test edeceğiz şimdi tabii ki. Umarım düzgün çalışır. Bakalım. Eğer düzgün çalışırsa bu bize bayağı bir maden kazandıracak ve artık benim aşağı inip kazmam gerekmeyecek. Her işimi Turtle halledecek. Seni alalım bir Muzaffer. Şimdi birazcık daha ileri gideceğiz. Çünkü sen buraları kazdın. Şuradan başlayalım direkt, değil mi? Tamam. Şimdi sana diyeceğiz ki 63 tane torch verdim. Buraya bunu verdim. Maden. Ne kadar ileri kazayım? Ne kadar ileri kaz demiştik? 25. Değil mi? Evet. 25 blok ileri kazacağım. Kaç kez tekrar edeyim? Şimdi yeniden şu haritayı açalım. Ve artık bu kısmı chunk load'dan çıkaralım. Çünkü buraları kazdırdık Turtle'a. Ve şuraları chunk load yapalım. Yani şu tarafa doğru. Kaç kez tekrar et biliyor musun? Kaç tane yer var? 2 tane desek yani 10. 10 iyi olur mu? 10 diyelim. Neye bağırıyorsun Hüsnü ya? Ben sana hiç bağırıyor muyum? Sağa doğru.
Kaç blokta bir torch konulsun? Bu defa çok fazla torch harcamak istemiyorum açıkçası. O yüzden 20 diyeceğim. Tamam. Bakalım ne kadar iyi çalışıyor. Hayır Hüsnü, ne yapıyorsun? Twitch'ten yayın mı yapmaya çalışıyorsun Hüsnü? Klavye atlayıp Twitch yayın şeyini açtı. Manyak hayvan. Yayın yapamazsın, sen kuşsun. Şu kazacağı alanı belirleme, bu ana tüneli açma işini kaldırmadık koddan. Dolayısıyla hala onu yapıyor. Şu anda artık gerek olmasa da yapıyor hala o şeyi. Fakat yine de bence bunu yapması iyi bir şey. O yüzden kaldırmadım. Çünkü nereye kadar kazacağını anlıyoruz. Ne kadar ileri gideceğini. Çünkü eğer bu chunk load'da alanın dışına çıkarsa bize çok büyük sorun oluyor. Direkt Turtle'da yazdığımız kod yok olabilir içindeki. O yüzden yeter artık üstüne uçup durma etrafta. İlla klavyeye gideceksin. O yüzden nereye kadar gideceğini anlamamız için çok iyi bir şey bu. Diyorum. Chunk load'da alandan çıkmadığına emin olalım. Daha sonra bunu kendi haline bırakacağım. Şimdi buraya kadar kazacakmış. Buraya kadar Hüsnü, Hüsnü. Yeter. Klavye atlama daha fazla. İlla kafese mi girmek istiyorsun Hüsnü? Yaramaz, yaramaz. Aşağı in. Ha ama bir dakika. Evet, bu kadar kazmayacak. Küp alan kazarken normalde bakın. Kodda bir yerde hata yaptım. Şimdi ben her ileri geri gittiğinde 3 blok ileri gittiğini algılamasını sağlamıştım normalde. Fakat artık bu geçerli değil. Çünkü artık arada tünel yok. Yani 3 blok gittim sanıyor fakat 1 blok ileri gidiyor. Kısacası bu kadar alanın ana tünelini açtığı halde yaklaşık şuraya kadar falan gelecek. 10 blok falan gelecek şu anda. Neyse bir Ender Chest'i düzgün kullanıyorum diye bir bakalım da ondan sonra düzeltirim o hatamı. Tamam mı? Birazcık bu Muzaffer'i izleyeceğiz. Doğru çalıştığını emin olalım. Çünkü eğer doğru çalışıyorsa çok uzun bir süre boyunca maden işimizi bu Muzaffer halledecek gibi görünüyor. Bakalım zamanında sağa dönecek mi ve artık tünel değil küp şeklinde mi kazıyor? Ve daha da önemlisi Ender Chest'i düzgün kullanabiliyor mu? Sorularımız bunlar. Evet. Tamam. Şuradaki ferrosor değil. Buradaki altınları alabilirim. Buradaki demirleri alabilirim. Ve buradaki lapis lazulileri alabilirim.
Bakalım nasıl olacak. Evet, bakın artık tünel kazmıyor. Direkt büyük bir küp alanı kazacak. Ve çantası dolduğu anda da Ender Chest'i kullanıyor olması lazım. Şu lavın üstünden bir çekilsin, biz kendimiz çantasını doldurup Ender Chest'i düzgün kullanıyor mu diye test edelim. Torch koymaya çalıştı. Altındaki lav olduğunu görünce torch koymadı. Dediğim gibi altında sıvı var diye algılayabiliyor. Hadi biz şimdi bu arkadaşın çantasını doldurup test edelim. Doldurduk ve şimdi Ender Chest'i koyması lazım. Ender Chest'i koydu. İçine eşyaları boşalttı. Ve daha sonra Ender Chest'i kazdı. Buraya koydu ve yoluna devam ediyor. Ve bütün sahip olduğu her şeyi bizim eve göndermiş oldu. Evet. Çalışıyor. Çok iyi oldu ya. Ha. Cidden güzel oldu. Evet. Tamam, harika ya. Güzel. Bunu kullanırız. Bu arkadaş şimdilik o zaman kazmaya devam etsin. <laughs> Bizim için bir sıkıntısı yok. Biz bunu bırakıp gideceğiz. Zaten bu kadar ileri gitmeyecek bu şu anda. Çünkü bu kadar ileri gidemiyor. Kodda hata yaptım dediğim gibi. Yani bu kazabildiği kadar kazsın şimdilik. Biz bırakalım gidelim. Zaten bütün kazdığı şeyleri bizim eve gönderecek. Daha sonra onun hatalı yaptığım kodunu düzeltirim işi bitince. Ve daha zorlu bir yere göndeririz onu. Daha uzun bir yola. Üstüne durmadan internet kablomu kemiriyor. Sabotaj mı yapmaya çalışıyorsun üstüne? Yukarıda dursa Twitch'ten yayın yapmaya çalışıyor. Aşağıda dursa internet kablomu kemiriyor. Yarısı olmuş bile bunun. Ne güzel. Evet ve buraya bakarsanız da mesela Turtle eşyaları aldığı zaman buradan boşalttığını görebiliriz. Buraya eşyaların geldiğini. Gayet güzel oldu. Sistemimiz hepsi. Burada da lav birikiyor. Her şey müthiş. Hiçbir sıkıntımız yok. Şimdi ne kadar Turtle iyi olsa da Turtle çok çok yavaş bu işlemi yaparken ne yazık ki. Acayip yavaş. Dolayısıyla biz yine de hem Applied Energistics'e geçmek adına hem işimizi biraz daha hızlandırmak adına quarry yapmaya başlayacağız yavaş yavaş. Fakat quarry yapmamız çok uzun süreceği için bir yandan da Turtle o sırada bize gerekli malzemeleri toplayacak. O yüzden Turtle hazırladım. Ki zaten Turtle'ın kodunu değiştirmek uzun sürmedi gördüğünüz gibi. Şimdi biz Inscriber yapıyoruz. Inscriber yapmak için Machine Frame Resonant lazım ki onu yaptık. Şu anda oluyor şurada. Fazla kalmadı. Yani başka bir şey yapacağız. Pure Certus Quartz yapacağız. Burada nasıl yapacağımız yazıyla gösteriliyor. Certus Quartz Seed yapacağız.
Yani Certus Quartz alalım. Certus Quartz. Ve bunu Certus Quartz Seed yapacağız. Sand. Bu bayağı uzun süren bir işlem. O yüzden Certus Quartz Seed'in nasıl yapıldığını size göstereyim. Bunun dust'ını ve de sand'i birleştiriyorsunuz. Yani bunun dust'ı içinde direkt pulverizer kullanabiliriz. Bu ve sand bize Certus Quartz Seed veriyor. This item won't despawn. Yani bu yok olmuyor. Aynı şurada suyun içine atıp ürettiğimiz şey gibi düşünün. Pneumatic Craft'taki. Aynı mantık. Inscriber için gerekiyor. Buna şey yapacağız. Ha. Direkt bunları suyun içine atınca oluyor sanırım. Öyle olmalı. Bakalım herhangi bir ilerleme var mı? Yok fakat bu çok yavaş olan bir şey. Bir süre dursun bunlar burada. Bakarız daha sonra. Bu ne kadar olmuş? Biraz olmuş. Tamam. Onu da hallettiğimiz iyi oldu gayet. Bunları da atalım buraya. Lav depomuz da dolmak üzere. Bayağı iyi. Bakın 909 kova lavımız var. Biz de aslında bu arada şey yapabiliriz ya. Biraz daha lazer yapabiliriz şu işlemi birazcık daha hızlandırmak için. Çünkü 9 tane daha bende Redstone Energy Flux Duct var ve onları kullanmak istiyorum. Yani biraz daha lazer yapalım. Diamond'ımız kaç tane var? 18 tane. 15 tanesini harcayalım o zaman. Değil mi? Çok elmas harcıyorum ama yani elmas bulması en zor şey sayılmaz. Ha, bunun içindeki şey bitti. Biraz daha sand verelim buna. Sand. Niye onun içine atmaya çalıştım ya ben? Beynim durdu. Hı. Peki. 12 tane yaptık. Yani 6 tane daha yapabiliriz. Kısacası Obsidian'lardan da 12 tane alacağız ve birazcık da redstone alacağız. Ve kendimize birazcık daha lazer yapacağız.
Evet. Daha da fazla lazer. Ne güzel. 6 tane daha ve bunları da şuralara koyacağız. Şuranın üstüne çıkayım ben. 1, 2, 3 ve de 4, 5, 6 diyelim. Bu high voltage wire connector bunlardan kaç tanesini çalıştırabiliyor bilmiyorum. Fakat biz sınıra kadar gideceğiz. Sizler de çalışın. Evet. Böylelikle işlemi çok daha hızlandırmış <laughs> olduk. Tamam. Hiç bu kadar lazeri bir arada gördünüz mü bilmiyorum ama 50 milyon enerji kolay verilmiyor. Ama hala enerjimiz azalmıyor. Yani aşağıdaki boiler bayağı müthiş bir şekilde çalışıyor. Fakat düşündüğüm gibi odunlar yeterli gelmiyor pek gibi görünüyor buradan. Charcoal'lar azalmış buradaki. Baksanıza. Evet. Ha. Buradaki ağaç çiftliği yeterince hızlı değil anlaşılan. Yani evet. Maalesef ki değil. Ve bu baştaki tam güçte çalışıyor. Bakın 320 enerji üretiyor. Çünkü yukarıda o kadar fazla lazer çalışıyor. Tabii ki tam güçte çalışması lazım bunların çoğunun. Değil mi? Fakat cidden charcoal'umuz azalıyor. Bunun içine hiç mi gelmiyor anlamadım ki odun. Hiç odun gelmiyor gibi görünüyor şu anda. Niye? Çalışmıyor mu bizim bu? Bir sürü ağaç birikmiş. Fertilizer kalmamış o yüzden. Ha. Fertilizer yaparız biz de. Nasıl yapılıyor? Apatit. Apatitimiz kesin vardır. Apatit var. Apatit ve... Ben de diyorum niye yetmiyor? Sand. Çünkü çalışmıyormuş, o yüzden yetmiyor. Tamam, bu kadar fertilizer yeter herhalde. Evet. Şunları şöyle koyalım. Bunlar yeterli olur umarım. Tamam. Artık odun kesebiliyoruz sonunda. Onda da bir sıkıntımız kalmadı. Tamam. İyi ki kontrol etmişim, yoksa bitecekti tamamen. Selam Hüsnü. Yayın yapmaya mı geldin?
Evet. Bakalım hiç Ferros bulmuş mu? Bulmamış Turtle'ımız. Bir Turtle'ı kontrol edelim ya, merak ediyorum. Herhangi bir sıkıntıyla karşılaştı mı, batırdı mı? Yazdığımız şeyde herhangi bir hata var mı? Genelde ilk seferde çalışmaz çünkü böyle şeyler. Hemen Turtle ne yaptın? Kötü çalışmıyor gibi açıkçası. Gayet iyi çalışıyor gibi hatta. Elmas bulmuş biraz. Şurada birazcık demir var. Eve düzgün gönderiyor mu eşyaları? Ondan emin olmak istiyorum her şeyden çok. Çünkü Ender Chest'i kaybetmeme neden olabilir, onu istemiyorum. Biraz daha elmas buldum demir kazarken. Ne mutlu bana. Elmas çok kolay, o Ferros'u bir türlü bulamıyoruz, görüyor musunuz? Tamam. Başka işime yarayacak bir şeyler var mı burada? Biraz daha demir var. Onları da alalım. Ender Chest hala yanında. Yani bu düzgün çalışıyor demek oluyor. İyi. Bravo sana Turtle kardeş. Buralarda işe yarar bir şey var mı? Yine elmas var. Onları da alalım. Daha fazla lazer yaparız. Sorun yok. Daha fazla lazer. Bilmeden onu açtım. Neredeyse düşecektim. Tamam. Biraz da elmasa doğru gidelim. Bu Turtle bize kaç tane elmas kazandırdı ya? Acayip fazla. Tamam. Sizleri de alalım dostlar. Ve burada Ferros falan hiçbir şey yok. İşimize yarayacak. Orada biraz altın var ama. Altın çok etkileyici bir şey değil. Son bir kez bakalım, sen hala düzgün çalışıyor musun? Evet. Çok iyi oldu ya. İlk deneyişte iyi çalışmasını hiç beklemiyordum, biliyor musunuz? <laughs> Ve o kadar küçük ayarlarla. Çok mutlu oldum şu an. Harikasın Muzaffer. Çalışmaya devam et. Biz de gidelim. Magnet yüzüğü bu işe yarıyor ayrıca. Öyle lavın içinden <laughs> madenleri çekip almanıza yarıyor. Güzel alettir. Tamam. Muzafferlik işimiz kalmadı artık. O kendi kendine takılabiliyor. Müthiş Muzaffer.
Boop. Yukarı çıkıyoruz. 24 tane daha elmasımız oldu. Ve bunları da kullanmaktan çekinmeyeceğim. 3 tane daha lazer yapalım. Böylelikle bütün kabloları kullanmış olalım. Yani 3 tane daha yapmak için 10 tane daha diamond harcayacağız. 10 tane daha diamond. Evet. Ve dur bir üretelim önce. 6 tane daha obsidian ve de biraz redstone alacağım. Ve de 3 tane daha lazer oldu. Bunları da yerleştireceğiz. Şuradan. 1, 2, 3. Sizler de buyurun. Boom. Evet, daha da hızlı oldu. <laughs> Bayağı güzel gözüküyor ya. Şuna bakın. Harika. Evet, bu bölümde ne yazık ki bu kadar. Zaten bu da bitmek üzere Machine Frame'de. Enerjimiz azalıyor mu? Tabii ki hayır, azalmıyor. O zaman izlediğiniz için hepinize gerçekten çok içten teşekkür ediyorum. Ve bir sonraki bölüm umarım hepinizle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.